Hepinize merhaba arkadaşlar. Mortal Kombat çekiyoruz. Şu anda e, abim yani.
Yanında ben varım.
Emir ismi de.
Evet, e, on bir PlayStation dörtte nasıl iki kişilik gireceğimizi de göstereceğiz bu arada videoda, değil mi Ege?
Evet. Ama biraz kötü oynayabilirim çünkü daha yeni aldık biz de, bir iki gün geçti aldığımızda.
Evet. Şimdi ilk buradan açtığımız yok, oyun dünyası.
Amir, Emir Öntemel kanalına da girebilir. Oyun Dünyası kanalına da girebilirsiniz. Benim de e,
Ama öyle büyük oyun dünyası değil, küçük benim ama. Tamam. Hadi şimdi ilk buradan Conquer Fight, Customs Leon diye şeyler çıkıyor. Biz buradan Fight'e tıklıyoruz. Evet, tıkla. Evet, olmuyor. Heh, tıkladık. Bunlara no diyoruz. Onlar bir şey anlam an falan diyor. Buradan lokala tıklıyoruz. Yuvarlak. Bunları kabul etmeyin. Online oynamak istiyor musun falan diyor. Heh, tamam. Ee, arkadaşlar buradan işte ilk ana koldaki karakteri seçeceksiniz.
Ege Öntemel kanalına da gelin. O benim kanalım arkadaşlar.
Zaten senin kanalında var. Evet. Ee, bu arada nasıl olduğunu gösterelim. Ee, bakın Ege şu anda yok. Benim bu. Ben oynatıyorum. P bir benim. Ee, buradan ilk ana koldan kareye basarsanız bak C P ve P iki diye şeylere geliyor. P ikiye getireceksiniz kareye basarak, yön vererek. Sonra da öbür e, arkadaşınızın kolundan veya oynayacağınız kişinin kolundan X'e basıyorsunuz. Ve geliyor gördüğünüz gibi. P iki de Ege oldu şu anda.
İstediğiniz karakteri seçiyorsunuz o zaman da.
Evet. Şimdi o zaman normal Sub-Zero versus Scorpion'u atalım mı? Bir ana karakterlere.
Ha, bu gelmeyecek mi oyuna? Dur göstereyim ben size. Bu.
Onlar paralı. Paketle alınıyor. Ege ilk bir Sub-Zero versus şey atsaydık.
Ne?
Sub-Zero versus Scorpion. Scorpion.
Gerek yok.
Ya Ege, bunlar oyunun ana karakteri. <laughs> Sen bilirsin.
İyi ki.
Ben de o zaman
Arkadaşlar çok maç atmayız. iki üç maç falan açacağız.
Raiden aldım. Ege Erron Black aldı. Ben de Raiden. Şu elektrikli olan Raiden, öbürü de Ege silahlı olan. Buradan bu olsun. Yer seçelim, rastgele olsun.
Soru işareti.
Yani rastgele. Arabalı bir yer geldi. Tarkatan Tapınaktı galiba, tam okuyamadım.
Arkadaşlar G T A videoları da gelebilir kanalıma.
Kanal. Yorumlarda belirtirseniz gelir. Benim kanalıma da Mortal Kombat çekeceğiz. Allahu Ekber. Birini kesmiş Ege.
Öldürmüşüm, kesmişim.
Evet, kafasını kesmiş. Bu arada video kayıtta mı?
Evet.
Kayıtta. Bekle bakayım Ege, bir dur. Gözüküyor mu? Bakayım. Ekranda benim yansımam oldu. Ee, gözüküyor. Biraz, birazcık size öyle gelebilir ama yani o da olacak. PlayStation'dan kaydetmiyoruz. Normal telefondan kaydediyoruz. Allah. Burada dur şeyi. Oy. Sen de bir kalksana Raiden ya. Ha, hadi hadi. Hadi. Alırım seni.
Bayağı bir kötü yaptın abi.
Ben Raiden oyunda en çok sevdiğim karakterlerden biri. Ege de bizi patlattı. Hadi hadi hadi.
Ben de seviyordum da onu arkadaşlar.
Ben oyun oynuyorum.
Aslında ben de seviyorum onu.
Oy. Ege'nin gördüğünüz gibi özel gücü doldu. Hadi burada göster. Ölmem inşallah. Göster dedim ama. Oy. Oyun biraz kanlı olabilir. Biraz ama yani. O kadar da fazla değil. E, kendi videomda ben daha çok konuşuyorum ama olmaz ki böyle.
Sen konuşma. Aa, ben öldüreyim onu.
Oğlum ha...
Hadi özel gücümü kullanayım, bırakıyorum.
Benim de özel gücümü görsünler, gel. Ege benim de özel gücümü görsünler.
E, öldürdüm bu maçta burada.
Ege benim de özel gücümü görseydiler iyiydi.
Öbür, bu maçta abiminkini gör.
Dolmazsa ne olacak Ege? Sen alırsın Raiden'ı, ben alırım istediğim karakteri. Beklemedi.
Doğru.
Hayır.
Ama ben yaptım ilk başta.
Heh. Sen ne demek benim özel gücümü göstermiyorsun ha? Ha, benim özel gücümü nasıl göstermiyorsun? Böyle ölürsün işte. <laughs> İki maçtır Ege'yi dövüyor. Aa, Ege biraz önce kazandı, doğru. İki maçtır dedim ama.
Hep böyle atılmayla olmuyor. Olmuyor öyle hep atılmayla. Ne yapıyorsun? Ben de sana yumruk atarım. Şoklarım seni diyecektim. Ege beni dövmeye başladı. Kaybetmem Ege. İmkanı yok kaybetmem. Raiden kaybetmez. Nereye ha? Nereye atıyor ha? What? Anam. Öyle yapıldığını bilseydim ben de yaparım. Hadi hadi. Allah ekber.
Anam.
Oyunu Erik Dalı oynattım Ege'ye. Ege'yi oynatıyorum. What? <laughs> Nasıl vurdu?
Ya.
Bu arada şu özel hareketleri kullanıyoruz ama olmuyor. Bunun nasıl kullanıldığını biliyorsanız yorumlara yazarsanız seviniriz. Yani böyle son hareketleri var ya, böyle öldürüyorlar. Mesela benim yaptığım olmadı. Ya bayıl işte sen de ya. Nasıl dönüp duruyor. Gördüğünüz gibi ben kazandım. bir sıfır. Evet, Ege şimdi Raiden'ı alacak özel gücünü göstermek için.
Evet.
Gösterttirmedi. Videoda bütün oynadığımız karakterlerin özel gücü olmalı değil mi Ege?
Hayır.
Olmamalıysa olmasın. Senin videon ama yani bence olmalı. Görmeliler.
Bence de.
O zaman sen git Raiden'ı al. Zaten Raiden güzel bir karakter. Evet, çıktık.
Biliyorum.
Fight diyoruz. Ben Ege ne yapıyorsun?
Ben
Ege yapma. Bırak Ege. Fight diyoruz buradan. Local. Ege bir dur.
ben bir şey
Sen kontrol ediyorsun.
burada anlamıyorum.
Ege'ye headshot attım ya. Buradan fight diyoruz. Local. Local diyoruz. Ee, bunda buradan yuvarlak. No. Local. Yuvarlak. Yes diyoruz. X diyoruz. Pardon. Ben de attım bir şeyler okumadım. O zaman ben de Baraka alayım. Baraka. Yok, ben başka bir şey alacağım. Ben de bunu alayım.
Sana ne sana yazabilirsin.
Hı. Ege Ege'ye biraz kolaylık olsun diye aldım bunu.
Yok, bence oynayamayacağın için aldım.
Hı hı, görürsün. Hı hı. Videoda seni üç sıfır yapayım da. Hmm. Gel hadi bir kez vur hadi.
Tamam.
Hadi vur, hadi vur bir tane. Vur. Evet. Şimdi böyle yaptın diye adam mı oluyor? Adam olmuş. Oha!
Aynı anda yapak mı?
Öyle oluyor. Evet, gördüğünüz gibi Ege'yi dövdüm. Bu arada kontrollerini merak ediyorsanız onu da yorumlarda yazın. Benim kanalımda da gelebilir. Ona da abone olmayı unutmayın. Oha, Ege cidden iyi oynamaya başladı ama beni yenemez. Yani onu biliyor herkes zaten.
Yenemezmiş.
Ege peki benim neyim doldu?
Özel gücüm.
Evet, bunun da özel gücünü göstermiş olduk. Ege'nin de doldu bu arada. Ölmezse gösterir.
Ölmedim. Öldüm.
Ah göster. Ya Ege kazanacak ama göstersin hadi.
Nerede? Hani?
L iki R iki bassana.
Hani iki iki.
Evet, bunun da özel gücü nasılmış? Böyleymiş.
Ve seni öldürdüm.
Ege beni öldürdü ama ilk round bu, ben özel gücünü göstersin diye bekledim. Bir daha beklemem.
Sen de benim de. Sen de kendi özel gücünü aldın.
Evet. Bu arada özel güçlerin nasıl dolduğunu alıyorsanız canın altında L iki R iki yazıyor. Ondan.
Çok umurumda.
Evet Ege, beni sinirlendirmeyecektin. Ben ben Yoi Gagey Jage Kekim ben. Hadi hadi hadi. Taramalı yumruk atarım sana. Vaçı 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 vaçı. Dur lan dur. Dur dur bir dur bir dur. Oğlum cidden dur lan. Oğlum bir round verdim diye ikinci roundu da verecek değilim. Dur lan özel güç. Oğlum ben bunun yakında gitmeyeyim en iyisi.
Allah.
Git. Git.
Allah'ım Allah.
Git. Allah. Ya ama ben ona özel gücünü kullansın diye zaman verdim.
Bana
Tamam olsun.
Finish.
Tamam bir bir. Daha var oğlum, daha var. Video kaç dakika olmuş? Kaç olmuş? on iki dakika. Bir el daha atak o zaman. Kazananı bu el belirlesin.
Sonra da bu videoda G T A'yı da açıyoruz arkadaşlar. Ben oynayacağım biraz. Siz de izlerseniz sevinirim.
Yok. E, bir video bir şey için yani.
G T A videoları isterseniz yani videoların bu, bu videoya G bu video
Kuşumuz konuşuyor şu anda. <laughs>
yok. Bu videoya G
Konuşturmayacak Ege'yi.
bu, bu videoya alttan G T A
E tamam boş ver, G T A'yı bu videoya bir like gelirse atacağız. Onu da ben atarım. üç like. İzleyenler atarsa büyük ihtimalle olur. Ege bunu seçti. Ben de o zaman bakmadan seçeceğim. Ben yürek yedim. Bu.
ya da ben değiştireceğim.
Hayır, ben bunu biraz önce aldım. Videoda sıkıcı olur.
Ama
Hadi ben şunu alacağım ya. Robot, Cyborg. Kano'ymuş adı. Cyborg işte bu be.
heh, ben şunu alacağım.
James alacağım.
Jason olsaydı ben seni yerden yere şok.
Evet, Jason neden yok bu oyunda ya? X'te vardı. X'te açtı. Bu arada oyunlar tekrar söyleyeyim, PlayStation dört üzerinden oynuyoruz. Hatta kolumu şöyle göstereyim. Orayı keselim. Bunu ben bilmiyordum. Bilerek aldım. <laughs> Tamam böyle arkadaşlar. Oha çok güçlüymüş lan.
Bu da
Kafa attım.
Allah.
Ah.
<laughs>
Ah.
Aynı anda yapak. Aynı anda.
Oha bu çok iyi.
Yap. Yap.
Hayır hayır. Ya öyle gördük ya, iki kez yaptık ya videonun başında. Senin mi o?
Evet.
Evet. Hayır. Kullandırmayacağım.
Hayır, kullanmak istiyor.
Bana ne?
Ama kullanmıyor ki. Ben renk ve rengi basıyorum.
Gitti galiba. Şimdi doldu. Şimdi bas, belki bir şey yarar. Kullandırsaydım beni öldürme ihtimali vardı. Brand'da dalarsa gösteririm. Tabii Ege benim daha canımı götürebiliyor. Oy ne yaptı be öyle.
Ege'yi ben tokatladım. Videosunda yendim Ege'yi. Ege bana çok kızgın mısın video seni yendiğim için? Doldu, al hadi göster. Canım fazla. Ben Cyborg'u da sevdim. Ya Bakano işte. Cyborg'a benziyor. Of. Ama canıma bir şey olmadı. Ege'nin canına bile gelmedi. Hadi benim de dolsun da göstereyim. Biraz vur bakayım dolar. Dur benimkini de göstereyim. Evet, seninkini. Ege'yi deldim. Finishim. Ege. Aa, kameranın önünden geçtim. Özür diliyorum. Gözüktü mü ki? Gözüktüyse kafama sorun olmaz pek ama. Ege ne yapıyorsun? Gir oyuna Ege. Ee, evet bu kadar video o zaman. Kapanışı da yapacağız.
Buna bir like gelirse çok sevinirim arkadaşlar.
Üç olmuş.
İki like gelirse çok sevinirim.
İki ne üç?
Üç like gelsin çok sevinirim.
Ne üçü dört.
<laughs> Evet, dediğim gibi kanalıma gelmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bay bay. Hadi bay bay de ne yapayım?
Bay bay.